Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda Bugün sizlerle Minecraft Hardcore'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde biliyorsunuz ev yapmaya karar vermiştik. Ev yapmadan önce benim demire ihtiyacım var. O yüzden demir golem varsa bir tane demir golemi kesmek istiyorum çok hızlı bir şekilde. İnşallah vardır da kesebiliriz çünkü madene inmedim ben video dışında herhangi bir zamanda. Maden işlerini aslında video dışında halletmek istiyorum. Çünkü video uzun oluyor madene inince, biliyorsunuz ki hani maden biliyorsunuz hani topluyoruz, lootluyoruz falan, bayağı uzun sürüyor. O yüzden onları video dışında halletmek istiyorum. Bu arada şu kamera şey soranlar olursa onları hardcore'da kullanmıyorum bunu genelde. Bizim sunucumuz var. Sunucuda kullanıyorum. O yüzden onu şimdi kaldırdım. Şimdi buradan bakıyoruz. Var mı golem? Kusura bakmayın arkadaşlar. Ufak bir işim oldu da onu hemen hallettim. Geri geldim şimdi. Şimdi oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son golem arıyorduk biliyorsunuz. Golem aramaya devam edeceğim. Şimdi golem yok galiba ya. Şunları da kır şuradan ya. Golem yok galiba ya. Bu kötü oldu bakın, gördünüz mü? Neyse. O zaman evimiz yani yünden olmayacak diyeyim. Küçük bir ev yapacağım zaten. Fazla büyük olmasına gerek yok. Şuraya bir gidelim. Bakalım şöyle tekrar arkamıza yok. Aynen öyle. Küçük bir ev yapacağım zaten dediğim gibi. Ama ladin'den yapacağım için gidip toplamam gerekiyor. Şunları da şuraya şöyle ekeyim. Şuraya da bir tane ek. Şimdi gidip ladin ormanından hemen ağaç toplayacağız. Ve mükemmel ötesi evimi yapmaya başlayacağım. Önceki videomu izlemediyseniz bu arada sağ üst, bakayım bir sağ üstte galiba şu taraf mı oluyor bilmiyorum. Oradaki kartı tıklayıp önceki videoyu da izleyebilirsiniz. Yarın da video atabilirsem 3. bölümünü atacağım veya başka bir video atacağım, artık bilmiyorum. Aşağıdan oyun önerinizi de yazabilirsiniz. Çok hızlı konuştum fark ettim şu anda. Aşağıdan yorumlar kısmına oyun önerilerinizi yazabilirsiniz. Hani diyebilirsiniz şunu oynayabilir misin, bunu oynayabilir misin? Ben bakarım, duruma göre oynamaya çalışırım tabii ki de. Öyle kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Aşağıdan videoyu da beğenmeyi unutmayın. Beni gerçekten desteklemiş olacaksınız bu durumda ve ben daha büyük büyümeye çalışacağım. Kick'lerde yayın açıyorum bu arada. Kick platformumu aşağıdaki yorumlar kısmında sabitlerim. Zaten kanalda da var Kick yayın adresim. Yorumlar kısmına oraya tıklayıp abone olabilir, oraya da gidip katılabilirsiniz. Yayın açıyorum. Orada da Minecraft'ta şey oynuyorum. Sunucum var benim bir tane. O sunucuda Minecraft oynuyorum. Orada da kasılıyorum yavaş yavaş. İsterseniz gelip izleyebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Neyse biz şimdi evimizi yapmaya koyulalım hemen. Evimiz şuradaydı galiba. Bakalım hemen. Aynen öyle, şurası.
Şimdi mükemmel ötesi evimi yapacağım. Yani o kadar güzel olacak ki yani. Kimse inanamayacak bu güzelliğe. Şunu şöyle bir şey yap. Sonra bir tane kürek yapacağım ama taş olacak. Demir yapmayayım. O demir, bir tane demir dursun. Belki bir gün işimize yarar. Şöyle. Hemen kasıyorum buraları. Kasıyorum, kazıyorum. Şöyle şuraya alacağım. Şöyle. Merhaba ya. Yavru yine. Ay hıçkırdım, kusura bakmayın. Şimdi nasıl bir şey olacak biliyor musunuz? Böyle bir saniye hemen bir şey yapıyorum. Şöyle. Nasıl bir şey olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Çok büyük bir şey yapmayacağım. O yüzden 1, 2, 3. Böyle 1. Yanlış yere koydum. 2, 3. Bir de şöyle 1, 2, 3. Buraya da şöyle 1, 2, 3. Şu ağaçları alacağım buradan. Şey yapmayın. Şunları hemen kıralım şöyle. Şunu da şuradan alayım. Şöyle nemesine. Bunları da toparladık mı? Tamamdır bu iş. Şimdi evimin duvarları böyle. Şeyi nasıl olsa. İlk önce bir kum kazalım birazcık. Şuradan. Şöyle. Kuma ihtiyacım var. Cam yapacağım çünkü. Şöyle. Çok çok cama ihtiyacım yok. Fazla değil. Az bir şey de olur. Sen de gel, tamam. Şimdi şuraya gidelim. İlk önce bir tane fırın yapıyorum. Şöyle koyduktan sonra buraya şunların hepsini atıyorum. Aa, şeyim yok. Neyse şunları at. Ama şöyle yapalım. Şunları şöyle şey yapıp öyle koyalım. Şimdi bunu yarısını çevir. Şöyle. Şunları şöyle şey yap. Tamam. Şimdi arka taraf kapalı olacak tamamen. Şöyle kapattım. Çok küçük ya. Yok ya ama büyük evi ne yapacağım zaten. Şöyle şuralarda şöyle yapıyorum. Hemen bir uyuyalım. Akşam olmamış daha. Nasıl olmuş? Şurayı da şöyle. Şimdi nasıl yapıyorduk onu? Şimdi uyuyabiliriz herhalde. Şimdi düşünüyorum hemen bir şeyleri. Nasıl yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk? Şöyle. Şunu bir al şuradan.
Aynen öyle. Böyle bir deneyeceğim. Bakalım güzel olacak mı? Ama dışa doğru. Dışa doğru bakacak. Şöyle 3 tane koydum. Aynı şeyi buraya da yapıyorum. Böyle dışa doğru bakıyor. Tamam mı arkadaşlar? İyi bakın buralara. Çok güzel bir tasarımdır bu. Benim kendi ayarladığım bir tasarım. Biliyorsunuz mükemmel tasarımlar yaparım.
Tabii efendim.
Harikayım. Şimdi şöyle düz cam yapıyorum. Ve şuralara şöyle düz cam koyuyorum. Tamam, bakın. Böyle mükemmel ötesi bir ev yaptım kendime. Oğlum ben neyim böyle? Acaba mimarlık mı okusam? Şu ağaçlar gidecek zaten. Şöyle o çift kapı olacak. Ev çok küçük ya. Çok küçük ya. Vallahi çok küçük. Ben şu ağacı şuradan alayım. Bu evi uzatalım arkadaşlar. Bu ev böyle küçük olmaz çünkü. Şimdi şunları bir kır. Şunu al. Şunu al. Kafam kaşındı. Şimdi buraları şöyle alacağız. Şöyle. Al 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 al. Evi uzatayım biraz çünkü küçük oldu ya. Ben tabii küçük istiyorum da bu kadar küçük. Bu aşırı fazla küçük çünkü. Şunları kır ya aman. Olmasa da olur zaten. Kapat, yanlış yerden kırdık. Şunları alıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Tamam. Şimdi şunları da alıyorum hemen. Baltam bitecek. Camlar gidecek boşa ama yapacak bir şey yok. Yaparız illa bir şey olmaz. Hop, baltam gitti. Bir tane balta yapalım hemen hızlı bir şekilde. Şöyle bir, bire, bire. Tamam. Şunu da al. Şuradan şunları toparlayalım hemen. Evi şöyle uzatabildiğim kadar uzatacağım. Küçük, çok küçük oldu. Olmaz böyle. Hiç yakışıyor mu hardcore serimize? Hiç. İşte ben de yaptığım iş. Beyler benimle uğraşmayın. Şöyle. Ne kadar uzatabiliriz? Şöyle bakayım.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Buraya kadar yeter bence. Şunu al şuradan. Şöyle, şöyle, şöyle koy. Tamam mı? Şimdi az önce yaptığım şeyi buraya yapacağım. Bu değil de şunu şuradan al. Şunu şuraya koy. Ve Ne yapıyorum ben ya? Garip <laughs> garip garip hareketler. Şimdi şöyle ve buraya da böyle koyduk. Düştük sonra. Üstü kapadım. Şuraları kapadım. Ve camlarımı döşedim. İşte bu. Şimdi oldu istediğim. Aa, burayı şöyle bir kapatalım bir tur daha. Tamam. Buraya liman yapacağım bir daha. Mükemmel olacak. Şimdi şunları bir kıralım şöyle. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu bizim tasarımımız ya. Şimdi buradan şura şöyle olacak. Şurası cam olacak. 1, 2, 3 şuraya kadar. Tamam mı? O yüzden bize ne gerekiyor? Şöyle şunları çevir. Sonra şöyle merdiven yap. Tamam mı? Şöyle merdiven. Şöyle yap. 1, 2, 3. Burası böyle. Pardon, şunu yanlışlıkla koydum. Şöyle 1, 2, 3. Şimdi ortası çift kapı olacak. O yüzden şurayı da şöyle yaptık mı? Bu iş tamamdır. Mükemmel tasarımımız tamamlanmış oluyor. Şu üstü de şöyle çat çat yaptık mı? Mükemmel ötesi evimiz hazır. Allah oluyor. Bir kapısı var, çatısı var bunun. Bir de zemin var. Zemin nasıl yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bak. Zemini şeyle yapacağız. Şunu şöyle bir koy. Şu taşları eriteceğim ve bunları şeye dönüştüreceğim. O da nasıl olacak? Ben hemen bu taşlardan kazıp bir de kömür kazacağım, hemen geleceğim. Tamam, beni bekleyin.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Bakın böyle malzemeleri hazırladım ve yere döşemeye başlayacağım hızlı bir şekilde. Şöyle. Bu bizim zeminimiz böyle olacak. Çünkü ben blok ladin'de çok güzel gidiyor. Ben çok seviyorum bu ikisinin uyumunu. O yüzden böyle yapmaya karar verdim. Hani zaten bunu açıkladıydım size. Bunlar niye böyle oluyor diye sormayın. İnsanın eli kayıyor bazen. Şimdi şöyle şöyle çıktık yukarı. Şöyle yaptık mı tamamdır, bitti burası. Şunu şöyle atıp hemen kapımızı halledeceğim. Pardon. Şöyle bana şunu kadar yeter. Şöyle zaten iki kapıya ihtiyacımız var.
Heh. İki tane de basamak yapacağım. Niye iki tane diye soracak olursanız. Şimdi kapı şöyle içeriden ve basamaklar burada duracak. Niye? Çünkü dışarıdan varlık giremez. Mesela ben böyle açacağım. Burada kapanacak. Anladınız mı? Çatısı şimdilik açık kalacak arkadaşlar. Belki üstünde bir kat daha çıkabiliriz. Veya çatısını yapabiliriz. Bu çatı dizaynlarına bakmam gerekiyor. Pek bilmiyorum çünkü nasıl yapıldığını. Şimdi hemen iskele için şöyle bir alan yapacağım kendime. Bir sonraki bölümde de çatıyla iskeleyi halledeceğim. Ve başka bir şeyler yapar mıyız bilmiyorum. Video dışında bu arada maden yapacağım. Haberiniz olsun. Onu video içinde yapmak istemiyorum. Şimdi şöyle şunları halledelim. Tamam. Sonra şunları alalım. Şuraya ekelim. Aha da buraya. Şimdi böyle çıkacağız buradan. Şuraya geleceğiz, tamam mı? Buraya doğru geleceğiz. Böyle buraya ineceğiz. Evet, şimdi buraya benim şöyle bir şöyle yarım blok yapsam şuraya. Şöyle dursun. Buradan böyle buraya ineceğim. Ve iskelemiz şuradan başlayacak. Pardon, yanlış koydum. İskele aha da buradan başlayacak. Böyle 4 blok genişliğinde olacak ve ileri doğru gidecek şuraya kadar falan. Ve onun yanına şöyle balıkçı evi yapacağım bir tane. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadar yapalım. Hatta dur bir saniye. Şunu, şunu, şu, bu. Bunların hepsini. Bunda hala pişiyor. Neyse şunu da al. Bir şey olmaz. Oh, yerim yok. Bir saniye. Şuraya şunları bir atsam. Hı. Şunu, şunu, şunları. Yünleri. Demir topladım biraz kömür toplarken bu arada. Şunu atayım. Şunu at. Şu, şu ve şunu da atarsak tamamdır. Şimdi eve geçiyorum hemen. Yatağım burada dursun. Fırın. Bu. Şöyle. Bu da burada dursun. Bu da hemen yanında dursun. Şöyle. Şöyle tıklayayım. Ve bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına videoyu beğendiniz mi onu yazmayı ve istediğiniz oyun varsa onları da yazmayı unutmayın lütfen. Kick kanalıma gidip oraya da takip edebilirsiniz. Bazen yayın açıyorum. İsterseniz oraya takip edin. Yorumlar kısmına yapıştıracağım ben Kick linkini. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.